Hocam Hâlık Celle Celaluhu ismi şerifini kısaca açıklar mısınız? Evet, zaten Hâlık isminde kaldık. Subhanallah ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahu Ekber. Bede'tu bi bismillahi rabbi ve maliki. Evet. Allahümme ya Hâlık Celle Celaluhu. Tek olarak zikrettiğimiz zaman ya Hâlık Celle Celaluhu. Halik değil, Hâlık Celle Celaluhu. Son harfteki kafı biraz vurgulu yaptım. Subhanallah, bu yavrum nereden geldi? Bunu koydunuz buraya. Huyluyum, heyheyliyim, kaldırmayı da kıyamadım. Ne güzel yaratmış. Halik yaratan, mahluk yaratılanlar. Tamam mı? Her şeyin mucidi, mutlak ve tek yaratıcı ve her şeyi önceden belirleyen. Tamam mı? Halik isminin tek cümle, tek kelime ile tahakkuk kısmı. Esmâü'l Hüsnâ ile ilgili otorite simalar, ilmine, kalemine, kelamına itibar ettiğimiz ve sizler için notlarını hazırladığımız simalar demişlerdir ki, öncelikle mümin kararlarında isabet amacıyla Hâlık ismi şerifine ihtiyaç duyar. Aman Allah'ım, doğru kararlar vermek için, yaptığı eylem açığa çıkarken en doğrusu çıksın için Hâlık ismi şerifine ihtiyaç duyar. Ayrıca yapılması gereken işleri ve kulluk görevini yerli yerinde ve gereğince, gereği gibi yapmak amacıyla bu ismi şerife ihtiyaç duyar. Taalluk kısmında açıkladık. Birçok otoriter sima bu görüştedir. Aynı zamanda Hâlık ismi takdir anlamında o manaya da gelmektedir. Zira Hak Teala gaybubiyetinin, bu kavramları bileceksiniz. Gaybubiyetinin, yani bilinmezliğinin, bilinmeyişinin batınından ve zuhurunun manasıyla her şeyi takdir ederek zahir yarattıklarının açığa çıkmasını, harice çıkmasını istemiştir. Hâlık isminin tecellisiyle yaratılanı müşahede ederiz. Aman Allah'ım. Dur, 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 dur. Seni buraya koymuşlar ya. Subhanallah. Bak bu dersin hatırına sana bir şey söylemeyeceğim. Ben kartalları seviyorum ama ben bu yaşıma kadar böyle bir şey görmedim. Yavrum biriniz benim derse olan Eğer motivasyonumu kırmak için yaptıysanız bunlar vız gelir. Ama ne güzel yaratmış. Şöyle bir baksan güzel yavrum. Subhanallah, Allahu Ekber. Şöyle bir bak, şöyle bir bak da hadi, hadi seni sevsinler yavrum. Tamam mı? Bakın şu kediye bakarken Hâlık ismi ve kul arasında, yaratılan arasındaki ilişki Cenab-ı Hakk'ın kendi kudretiyle yarattığını müşahede edebilmek, eşyayı nasıl ve ne şekilde yaratıldığını okuyabilmek, Hâlık isminin tecellisiyle ve nuruyla kişinin marifet kazanmasıdır. Kula düşen, mümin kişiye düşen de budur. Şimdi bu mübarek yüce ismin, Allahu Ekber gitmiyor, Hâlık ismi şerifinin ibadet ehli makamında, durumunda, ibadet ehli konumunda bulunanların faydalı ilmi iktizasıyla, faydalı ilmi elde etmesiyle, güzel amelleri ortaya koymasıyla bu ismi şerifin zikri, bu ismi şerifin tefekkürü arasında sıkı bir ilişki vardır. Yani Hâlık ismi şerifin zikrine edeple, manasını tefekkür ederek, ilgili ayetleri, Haşr suresinin son ayetlerine bakarak, son sayfasına bakarak müşahede eden kişi ibadet ehli ise faydalı ilim, ilmin nurları ve marifet elde etme hususunda kazançları vardır. Ancak henüz vicdani hazırlıklar makamında olanlar için bu ismi şerifin zikredilmesi otoriter simalar tarafından tavsiye edilmemiş, bilakis irfandan uzaklaştırır. Hatta Allah korusun ilmin kaybına sebep olur demişlerdir. Gel yavrum gel. Sen şimdi köpek havlayınca korktun. Bura korkulacak bir makam değil. Otur bakalım. 25. Seyyid Ebu Ahmet Bağdadi Hazretleri, otur yavrum. El-Halik, Ehad ve Celal isimlerinden Mucib ismi şerifine her üç ismi şerif de üç esmada Celal isimleri başında zikredilmiştir. Şurada seni üzmek istemiyorum. Hadi oturalım, oturalım. Bu yüce isimlere mazhar olmuşlardır. Gidebilirsin. Abdülkadir Geylani El-Mütekebbir ve Halik ismi şerifiyle şöyle dua eder. Ya mütekebbir, bütün düşmanlarımdan eyle zelil, ya Halik Celle Celaluhu, her türlü şerden beni uzak kıl.
Ehl-i Beyt ocağından kucağımıza ulaşan duaların birisiyle bitireyim. Seeltüke ya hallak, seeltüke senden istiyorum. Ey yaratanım, halka mekasidi, fe ente ilahi, halikul halkı ecmaat. Ey yaratıcı, mutlak yaratıcı olduğunu Hallak ve Halik ismiyle ilan eden sahibim. Maksatlarımı istedim. Sen ilahımsın. Çünkü bütün mahlukatın Halık'ı, yaratıcısı sensin. Bu şekilde dua kısmında vererek yavrum bir taraftan evladım soruya, bir taraftan kedinize, bir taraftan rüzgara, yaratanın kurban olayım. Bu şekilde bitirelim.